Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cennet ve Cehennem oyunu oynayacağız abi. Abi adamlar nasıl bir oyun yaptıysa arkadaşlar bilemedim artık. Hemen oyunumuza başlayalım şöyle. Evet, köle ev cinlerini özgürleştirir. Hemen şuradan lik puanını verelim abi şöyle. Oğlum oyun kasıyor ya arkadaşlar, neden kasıyor ya bilemedim artık. Şöyle 10 puanı verelim. Hadi ya, 10 puan olsana. Abi oyun bayağı kasıyor ha. Şu an sinirlenmeye başladım abi. Görülmezlik peleriyle etrafı dikizler. Hayır olmaz. Hadi. Sen cehenneme. Evet arkadaşlar, cehenneme gönderdik. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Cehennem ne ya? Günah ya abi, vallahi günah. Evet, polis var şu anda karşımıza arkadaşlar. Pek çok suçu yakaladı, tamam. 10 puan verelim şuna. İşkence yaparak bilgi alır yani. 2 puan verebiliriz arkadaşlar. İşkence, oha. Lan direkt. Oha. Ne diyorsun oğlum? Hadi. Yo, sana cennet falan yok, hadi. Cehennemliksin ya. Ne diyor bu arkadaşlar? Evet, bu arada 200 puanımız oldu abi. Şöyle bir sonraki adamımız. Oğlum oyun kasıyor ya. Çok kötü kasıyor. Bu ne? Pinokyo. Oo Pinokyo kardeş, ne yapıyorsun? Hadi senin bilgilerini alalım bakalım abi. Şöyle. Hadi. Evet, gördüğünüz gibi hep yalan söylüyor arkadaşlar. Oyun kastı ya. Haydi ya, ne oluyor? Arkadaşlar oyundan çıktım ben. Oyunu sildim. Yani virüs bulaştırabilir bu arada. Bilemiyorum artık. Video bu kadardı abi. 2 like gelsin. Bay bay.